Namaz esnasında işte iki kişi namaz kılıyoruz. Cemaatten ikisinin de şeyi bozuldu, abdesti bozuldu veya bir kişi cemaat vardı, onun da abdesti bozuldu. Bunun imama etkisi olur mu olmaz mı sorusu geldi.
Şimdi bir imamın imam olabilmesi için imam olmaya niyet etmesi şart değildir.
Hı hı.
Ancak bir cemaatin bir imama iktida edebilmesi için cemaatin imama iktida niyetinin olması şarttır.
Evet.
Dolayısıyla siz münferiden dahi namaz kılsanız, yani tek başına bir namaz kılsanız, arkanızdan biri gelip size iktida etse, kıldığınız namaz aynı namazsa bu namaz sahihtir ve cemaat olmuş olur.
Hı. Evet.
Şimdi siz diyorsunuz ki biz cemaatle zaten namaza durduk.
Evet.
Tekbir aldım, namaza başladık. Arkadaki cemaatin bir şekilde namazdan çıktı. Bir şekilde namazı bozuldu.
Hı hı.
Bu size yansıyan bir tarafı var mı? Yoktur. Siz namazınıza yine devam edeceksiniz.
Yok.
Yani arkanızda birileri varmış gibi devam edersiniz. Yani burada cemaat sevabından mahrumiyet belki söz konusu mudur değil midir?
Hı.
Bu akla gelebilir ama bu sizin vusunuzda olan, sizin ihtiyarınızda olan bir şey değil. Siz çünkü cemaatle namaza başladınız. Bu şekilde namazınızı devam edin.
Evet.
O bozdu diye sizin namazınızı bozma hakkınız bu doğru bir şey değildir.
Hı hı.
Çünkü bir ibadete başladıktan sonra o ibadeti keyfi olarak bozmak caiz değildir.
Evet hocam. O anda mesela hani abdest bozulduğunu gördüğünüz an hemen selam vermek lazım, değil mi? Namazdan çıkmak lazım.
O kişi için mi diyorsunuz?
Hani mesela namaz esnasında dişi kanadı bir şey oldu. Hani
Zaten abdesti bozulduğundan dolayı o kişinin namaza aykırı bir hareket yapmasıyla namazdan çıkmış olacaktır zaten.
namaza devam etmemesi lazım.